Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Her zaman imtiyazlı insanlar derim çünkü Türk Turan tarihini bilmek imtiyazlı olmak demektir. Geçmişi, bugünü, geleceği bilmek demektir. Her şeyi sezinlemektir. Her şeyi sezinlemektir. Ve ayrıcalığınız olur, farkındalığınız olur. Bu kadar. Nokta. Nokta. Arkadaşlarım bakın, bu konuşacağımız konu. Konuşacağımız konu orijinal kaynakta. Orijinal kaynakla bin sekiz yüz altmış üç yılına ait. Yine bu orijinal kaynak muhteşem Türk Turan tarihimizin yine bir ana belgesidir. Ana belgesidir. Avrupalı bilim adamlarının arkadaşlar, etnologların, dedik ya, tarihçilerin, gezginlerin, budun betimcilerin, arkeologların, dil bilimcilerin, antropologların, haritacıların kitaplarıdır arkadaşlar hepsi. Şimdi burada, bugün bu konu çok önemlidir arkadaşlar. Burada Türk'ün Kralı, Türk'ün Kralı ünvanını alanlar. Türk'ün Kralı. Çok iyi dinleyin. Orijinal kaynaktır arkadaşlar. Orijinal kaynaktır. Ve saklanan Türk Turan tarihidir bu arkadaşlar bakın. Yazın bir kenara. Türk'ün Kralı ve Türk'ün Kralı ünvanını alanlar. Alanlar. Arpad. Arpad. Birinci Macar Kralı'dır. Birinci Macar Kralı. Arpad. Sonra olmuş o bölgeler Karpatlar olmuştur. Bakın. İsim buradan gelir. Arpad. Türklerin, Türklerin tam bir olup, tam bir olup güç halini aldıkları zaman milattan sonra beşinci asırdır. beşinci asırdır. Bütün Türk ailesi, aileleri birleşmiştir. Birleşmiştir. Avarlar, Macarlar, Hunlar ve daha niceleri. beşinci yüzyılın ortasında, beşinci yüzyılın ortasında Etel, Etel, diğer adıyla Atilla, Atilla'nın Engin İmparatorluğunu, Atilla Engin İmparatorluğunu Volga'dan Ren bölgesine, oradan Baltık Denizi'ne, Baltık Denizi'ne, oradan Hazar Denizi'ne kadar olan bölgeleri kurmuştu. Kurmuştu Atilla, Atilla, Büyük Başbuğ, Türk'ün başbuğ. Buradaki, buradaki haklar, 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 buradaki haklar Cermenleri, İskandinavya'yı oluşturan haklardır. Cermenleri, yani Almanya'yı, İskandinavya'yı oluşturan haklardır. Bu haklar, bu haklar Hun ülkesinin, Hun ülkesinin diğer adıyla Huna, Huna, London, Huna, London Adını taşırlar. Adını taşırlar. Ve buralarda yaşayanlar, yaşayanlar, yaşayanların genel adıyla, genel adıyla isim olarak Hunlular denir. Hunlular denir. German bölgesi, İskandinavya bölgesi. Goteler, Goteler, Geteler, Godlar, Godlar ad olarak, ad olarak bilgin olan, bilgin olan Traklılardır. Traklılardır. Bu halklar, bu halklar Tatar halkıdırlar. Tatar halkıdırlar. Alanlar da aynı şekilde, alanlar da aynı şekilde Hunlarla, Gotlarla karışmışlardır. Karışmışlardır. Bütün bu haklara verilen, verilen genel ad, genel ad Türklerdir, Türklerdir, Türklerdir. Macarlara, Macarlara Türk denir. Macarlara Türk denir. Bunu Konstantin e, Porgonet, Konstantin Porgonet İmparatorluk kitabının otuz sekizinci sayfasında yazmıştır. Yazmıştır. Bu yapıtta, bu yapıtta birinci Macar kralı olan Arpad'ın, Arpad'ın taşıdığı ünvan, taşıdığı ünvan Türk'ün kralıdır. Türk'ün kralıdır. Adam de Breme'de, Breme'de bin elli altı yılında yazmış olduğu yapıtında İskitler, diğer adıyla Sükütesler, Sükütesler Türk soyundan olup, Türk soyundan olup Türk, Macar, Slav olarak, Slav olarak Rusya'yı, Rusya'yı ve Rusya'nın güneyini oluşturan toplumdurlar demiştir, demiştir. Bu Türkler, bu Türkler Macar krallarının, Macar krallarının şerefle taşıdığı, şerefle taşıdığı ünvandır, ünvandır. Krales, Krales, Turkias, Krales, Turkias. Türk'ün kralı. Aynı şekilde, aynı şekilde Hunlar da, Hunlar da, Hunların varisleri olan Gotlar da, Gotlar da, eski Traklar da, Traklar da Krales, Krales Turkias'tır. Türkiyas'tır. Krales Türkiyas'tır. İskandinavlar Getelerden, Getelerden, Gotlardan türemiştir. Türemiştir. Bu Getelerin adı Trakes'tir. Trakes'tir. Yazın bir kenara. Ve bu halklar, ve bu halklar Türklerden türemiştir. Türklerden türemiştir. İskandinavların atasına verilen, verilen ad, İskandinavların atasına verilen ad Türklerdir. Türklerdir. Türk, İskit, Tatar aynı isimlerdir. Aynı isimlerdir. Dehşet bir kitap arkadaşlar. Dehşet. İşte nasıl çıkartmışlar? Çünkü arkadaşlar çeviri devam ediyor. Dehşet geliyor arkadaşlar. İnanılmaz bilgiler geliyor. Mükemmel bilgiler yazılmış hepsi bir kenara. Bakın adamlar çıkarttılar. yedinci yüzyıl, sekizinci yüzyıl, dokuzuncu yüzyıl, on, on bir. Kim kimmiş ya? Kim kimmiş? Her taraf Türktür. Turan'dır. Turan'dır. Peki hepsi arşivlere girmiştir işte bu bilgilerin. Hepsi teker teker yazılmıştır yani. Hem de İskandinav bilim adamları, Alman bilim adamları, Fin bilim adamları, Norveçli, Danimarkalı hepsi yazmışlar ya teker teker. Teker teker. Bunları bileceğiz arkadaşlar. İşte bu ülkelerde, bu e, yönetilen uygarlıkların hepsinde ünvan Krales Türkiye'stir. Türk'ün kralı demektir. Ünvanı taşıyanlar demektir. Bu da çok önemlidir. Bilin bak, dünyada ilk defa diyorsun arkadaşlar bunları. Dedim ya burası doğruların pazarıdır. Eğrilerin pazarından gelen buraya asla giremez, getiremez bile. Burası orijinal kaynaklar, ana belgelerin olduğu yerdir. Yerdir. Ve bunu biz anlatmak da, anlatmak da bunu sizlere kök tengriye, ulu atalarımıza, geleneğimize, göreneğimize, töremize, Atatürk'ümüze borcumuzdur ya. Borcumuzdur arkadaşlar. Borcumuz. Onun için bakın arkadaşlar her zaman söylüyorum. Türk Turan dünyamızda yaşayan herkes kardeştir, akrabadır. Kimsenin de kimsenin üstünlüğü yoktur. Dedik ya, tenlerin, benizlerin karışması vardır ve akraba olunması vardır. Dünyanın her tarafında, her tarafında onun için her zaman söylerim. Önemli olan insan olmaktır, vicdanlı olmaktır, liyakat geçer. Bundan gerisinde sıfır bilirim. Sıfır bilirim arkadaşlar. Bugün de yayınımız böyle oldu. Ne anlattık? Türk'ün kralı ünvanını alanlar. Alanlar. Saygılarımla. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.